Hı? Bak sen, kim varmış? Sabahın bu erken saatinde burada ne işin var bakalım?
Ben de ondan istiyorum.
<gasps> O noktadan mı?
Hı hı.
<laughs> Gel bakalım, aklıma bir fikir geldi. Senin de alnına bir nokta yapalım. Hmm. Çok güzel oldu. Görmek ister misin? Gel. Bak, gördün mü? Beğendin mi? <laughs> Mutlu oldun mu? Benim küçük prensesim. Böyle süslenmiş nereye gidiyorsun bakayım?
Babamla buluşmaya. Babam beni ve Mutlu'yu görmeye gelecek.
Sende hiç Mutlu'nun fotoğrafı var mı?
Hı hı.
Yok mu?
Babamı, Prenses Ruhi ve Mutlu'yu beraber çekmek istiyorum.
Çok güzel.
Babam iki gün kalıp dönecek. Onun için Mutlu'nun benimle kalmasını istiyorum.
Mutlu senin sayılır. Ne zaman istersen alabilirsin.
Bekle bir dakika.
Ne? <laughs> Neden şimdi çektim fotoğraflarımı? Bir yere gitmiyorum ki. Ben hep buradayım.
Babam babaanneme herkes bir gün gider derdi annem gibi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Bak aklıma ne geldi. Ben hemen gidip Mutlu'yu hazırlayayım. Şöyle süsleyip püsleyeyim. Çok yakışıklı olsun.
Yakışıklı mı?
Sen de fotoğrafını çek. Hep yanında bulunsun. Tamam mı?
Dur, yapma. İn aşağı, dur. Yalama, dur.
Senin de bu tatlı ufaklıkla başın dertte galiba.
Bu da ne? Nereden çıktı bu böyle? Teyzem eve köpek girmesine nasıl izin verdi?
Ona köpek deme. Onun artık bir adı var. Mutlu Swami.
Mutlu Swami. Ona erkek ismi mi verdiniz? Zaten davranışları da öyle. Hmm.
Her şeyi güzel de söyle bakalım. Erkeklerin nasıl davrandığını sen nereden biliyorsun?
Ah.
Ne? Dur bakalım. Ellerini göstersene bakayım. Göster, göster. Tırnakların boyanmış, cilalanmış. Daha birkaç yıl öncesine kadar erkekleri gömmek için toprağa kazmaktan tırnakların kırık içindeydi. Ne saklıyorsun bakayım sen benden söyle. Bana anlatacağını biliyorum. Hem sen benden uzun süre hiçbir şeyini saklayamazsın. Hadi anlat bakalım, dinliyorum.
Kim kimden ne saklıyormuş bakayım. Sizi duydum.
Erkeklerden bahsediyorsunuz öyle değil mi? Hı?
Ama abla, beni lafa tuttun ve ben de banyoyu yapamadım. Teyze, açlıktan ölüyorum. Kahvaltılık bir şeyler hazırlar mısın?
Önce git de banyonu yap hadi.
Aa tamam tamam. Abla, bana bir havlu verir misin?
Bu mümkün değil. Bakın ben üç yıldır sizin firmanızda bu şartlarla çalışıyorum. Benim şart ve kurallarımla. Başka türlüsünü kabul etmem mümkün değil. Şartlarım bu kadar. Anladınız mı? Siz bilirsiniz.
Raman, kapat şunu.
Anne, burada önemli bir görüşme yapıyorum lütfen.
Ne dedin?
Dediğim gibi bu konuda taviz yok.
Raman, sana söylüyorum.
Sizi sonra arayacağım.
Bana bak. Kızın oruç tutuyor ve senin de orucunu kırmanı bekliyor oğlum.
Anne, ona orucu açmak denir.
Ne demek istediğimi anladın ya, o yeter oğlum.
Önemli bir görüşme yapıyordum. Sen yedirsen ne olur?
Ne? O senin kızın. Biraz onunla ilgilensen ne olur? Geldiğinden beri hep iş, hep iş, hep telefon, hep telefon. Kızına da vakit ayır. Ona karşı sorumlulukların var. Hadi bakalım dediklerimi yap.
Biliyorum ama işlerim de önemli.
Öyle mi? İşlerin ondan önemli mi? Kızın önemli değil mi yani?
Anne.
Annem anne yok. Benim yapacak işlerim var. Kızını doyur.
Hadi kahvaltını et.
Onu değil, şunu. Şundan istiyorum.
Yeter ama. Önünde ne varsa onu yiyeceksin. Bu kadar kapris yeter. Şimdi uslu bir kız ol ve şunu ye. Ah, artık koca bir kız oldun. Kendi kendine yemeği öğren.
Baba, seni Mutlu'yla tanıştırmak istiyorum.
O da kim?
Arkadaşım. Çok tatlı ve yakışıklı biri. Görmek ister misin?
Gitmem gerek. Ofise geç kalıyorum.
Baba lütfen, sadece iki dakika.
Ruhi'cim, Ruhi!
Mutlu'yu almaya geldim. Nerede?
<laughs> Burada. Gel gel gel. Otur.
Mutlu'yu aynı bu fotoğraftaki gibi giydirebilir misin lütfen?
Göster bakayım.
Onu tam bir damada benzetmişsin abla.
Bu arada bu küçük kız da kim?
Komşunun kızı. Mutlu'yu babasıyla tanıştırmak istiyor da.
Parfüm de mi sıkacaksın? <laughs> Aman tanrım abla. Anlaşılan onu iyice etkilemek istiyorsun.
Sadece gördüğünde beğensin istiyorum. Sıkıntılar bitsin, hayat güzel olsun istiyorum. Bu fotoğraftaki kadar yakışıklı olması gerekiyor.
Abla, onunla karşılaştığında göreceksin.
Umarım yeterince güzel olmuştur.
Rahat ol abla, merak etme. Kimse senin eline su dökemez. İnan bana. Sen en iyisisin. Tamam mı? Her şeyin hazır olmasına çok sevindim. Umarım buluşmanız çok başarılı geçer.
Umalım da öyle olsun.
Her şey güzel olacak. Tanrım, sen dualarımı kabul et. Sana şimdiden şükürler olsun Tanrım.
Evet Mihir, teklifi inceledim ama sanırım fiyatı biraz düşük tutmuşsun. Üzerinde biraz daha çalış lütfen.
Merhaba Pami. Müsait misin? Raman evde. Ona uygun gelin adaylarının fotoğraflarını göstereceğim.
Hadi hayırlısı Toşi.
Seni sonra ararım.
Bana düzeltilmiş halini gönder.
Raman.
Bir saniye. Ve yeni bir teklif hazırla. Bu proje bizim için çok önemli. Teklifi yarın değil öbür güne kadar sunmam lazım.
Bırak artık şunu da beni dinle. Delhi'ye geldiğinde zamanını bizimle geçireceğini konuşmadık mı?
Anne kes artık şunu. Evet söyle, senin için ne yapabilirim?
Geldiğinden beri... Benimle gel de göstereyim.
Ne olursun bırak da işimi bitireyim.
Kesinlikle olmaz. Hemen benimle gel.
Mihir, ben seni sonra ararım.
Kalk. Hadi bakalım.
Ne var anne, ne?
Otur şuraya, sana ne olduğunu göstereyim. Bak şimdi. Listeyi on bir kıza indirdim. Bu seferki evliliğinin iyi olması için elimden geleni yapacağım oğlum. Göreceksin.
İstediğin kadar ara. Ne kadar uğraşırsan uğraş, herkesin bir kusuru vardır.
Neden öyle söylüyorsun Happy?
Happy benim çocukluk ismimdi, artık beni böyle çağırma.
Tamam biliyorum. O ismi ben seçmiştim zaten. Küçük bir çocukken ne kadar mutluydun, ne kadar neşeli ve şakacıydın. Bir de şimdiki haline bak, bay suratsız. Bana bak oğlum. Bundan sonraki hayatını yapayalnız geçiremezsin. Yeniden evlen, yanında biri olsun oğlum. Seni mutlu etsin, sabahları yatağına çay getirsin canım. Ya sen? Sen de akşamları ona soğuk içecek hazırla.
Kimseye içecek falan hazırlayamam.
Büyük konuşma, bir de bakmışsın yapıyorsun. Bunu ancak evlendiğin zaman anlayacaksın. Ben de birçok şeyin farkına evlendikten sonra vardım. Evet, bırak şimdi bunları da beni dinle oğlum. En kısa zamanda evlen, hem kendin hem de Ruhi için.
Anne sana son kez söylüyorum. Ruhi için yeni bir anne bulacaksan bul. Ama bana gelin bulmakla uğraşma. Ben bundan sonra ne yapıyorsam Ruhi için yapıyorum, o kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.